Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız.
Merhaba.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi bizim ölüm kalım savaşı ama biz şöyle yapacağız. Şu anlık biz bıçakla savaşacağız. Ondan sonra ilk 5 kiloya ulaşan tabancaya geçecek.
Evet.
Ondan sonra 10 kiloya ulaşan ise istediği silahı alabilecek. Böyle bir şeyimiz olacak. Ay yani.
Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar ne olur bana arkadaşımın kanalına abone olun.
Bu arada arkadaşımın kanalı var. Bu arada arkadaşım susar mısın? Bu arada arkadaşımın kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Adı Emir Evet, Emir Boşluk Kılıçpınar.
Emir Kılıçpınar. Kanka arkandayım. Oo. Ya.
Ya siması yok.
Kanka iyi oynuyorsun ha.
Ya ben bıçakla iyi oynuyorum senle vs atarken.
He vallahi beni yeniyordu. Zaten yendi.
Onunla böyle işte. Abi gel hadi.
Gel.
Bana ne habersiz geldin.
Ya kanka. Vallahi indiriyor.
Abi bana ne?
Oğlum.
Sen de düzgün oyna, bıçağı saklamaya çalış.
Tamam ben. Lan. Kanka bak şimdi vallahi ben saymam ya. Vallahi tüfekle geliyorum.
Hayır bana ne sayılmaz abi, sayılmaz.
Ya ama.
Bana ne abi, sayılmam ben. Bana ne sayılmaz. Bak. Bak böyle yap. Güzel. Bak şöyle yapma. Bir dakika dur. Bir dakika durar mısın? Dur. Bak şöyle yapma. Bu az hasar veriyor ve tutmuyor. Şöyle yap. Bak mesela bak şöyle yap. Anladın mı?
Tamam öyle yapacağım.
Lan.
Delirttin lan beni. Lan beni.
Deli. Ananı.
Dur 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 kanka dur.
Tamam.
Spreyimi yapayım. Lan olmuyor. Enseyi çaktım mı böyle koyarım.
Ya. Keriz yerine koydu adam beni ya.
Neredesin? Çanak çömlek patladı. Çanak çömlek patladı.
Veletlik yapma.
Hani?
Burada velet videosu çekmiyoruz. Burada Minecraft videosu çekmiyoruz. Veletlik yapma.
<laughs> Neredesin?
I am neydi? I am şey bilmem bir şey bir şey bir şey. Ananı lan. He, bana saplayamamışsın.
Ya abi tabancaya geçtim ya.
He.
Geliyorum geliyorum.
Frenzimi short alayım.
Neredesin? Abi indireceksin ya. Hayır. Ama kanka sen beni hep
Bana ne öyle? Hadi hadi bak.
Bekle lan.
Hadi sen de tüfek. Hadi sen de pompalı diyorum. Tabancaya geç. Ama sadece klasik oynayabilirsin. Hadi, klasik oyna.
Ben şey ya aldım. Tabanca aldım şimdi elime.
Tamam bak senin için. Bak bu sevilirse bu mod daha fazla yapacağım. Ama ondan sonrakinde yapmayacağım. Bu sadece bu video özel. Bir dahakine yapmayacağım. Ananı. Ya alacağım silah sokayım ben. Ya.
İyi ki de şey koruma kalkanı almışım.
Şerif aldım. Koruma kalkanı direkt sana veriliyor ki almıyorsun. GG is iyi.
Sakin ol Emir. Geliyorum.
Abi ben bir tane arkadaşıma böyle YouTube kanalı açacağım dedim. Hatta bugün yarın videomu çekeceğim dedim. Bugün ödev yaptım. Ödevler bitmez sandım. Tamam mı?
Kanka benim zaten 3 yapalık.
Ondan sonra şey oldu. Bir dakika susar mısın? Ondan sonra şey yaptık. O dedi ki 18 yaşından küçüklere işte video çekersen evine polis geliyor dedim. Ben de öyle bir şey olmuyor. Bir tane arkadaşı var 10 yaşında video çekiyor dedim. Vallahi yoruma
Ya bırak ya. Oğlum ben 9 yaşımda 31 tane 32 tane video çektim, hala polis gelmedi evime. Kanka 10 olacaksın.
Şerifi şerif oluyorum. Bak ona olursam şerifi olacağım.
Ya al bak 7 tane vurmalıyım bak.
Şerife bacı olacağım.
Sana 7 tane vurmalıyım. Ama gelmiyor ki kanka.
Senin Şerif'i sevdim, tabancayla oynayacağım ben. Şerifle oynayacağım. 10 kilo olsam bile.
Şerif hangisi ya? Ha tamam.
Şerif en alttaki en pahalısı. Tamam.
Yok abi tüfeğe geçti adam.
Ben Şerif'le oynayacağım.
Geliyorum lan.
Hayır ben Şerif'le oynayacağım abi. Şerif eğlenceli. Bir de yakından kafadan iki atıyor. O açıdan güzel.
Abi ben de şerif aldım.
Sen isabet ettiremiyorsun. Eğlenceli hem Şerif. Senin gibi veletleri öldürmek o açıdan daha güzel.
Ne diyorsun lan bana? Abi ben de şerif aldım ama. Gel lan buraya.
Vallahi doğru zamanda şu an böylesin.
Bir dakika. Sesimi kapatacağım.
Arkandan vurdum. Bak bu sefer vurmayacağım. Gel bak sana göstereyim. Bak vurmayacağım.
Kanka geldim. Annem aradı.
Tamam. Bak seni arkandan vurdum.
Gel lan buraya, elimde tüfek var lan. Gel lan buraya. Neredesin lan?
Ya neyse. Hadi bir şey demiyorum. Hadi hadi. Hadi goz. Benim elimde şerif var bak.
Oley! <laughs> Oley!
Şerifle inadına şerifle oynuyorum lan. İnadına bak. 12 tane kilim var. 12 kill.
Oley geliyorum. Neredesin ko? Ana ana.
Ananı has.
At ağzına.
Sen istedin. Sen istedin.
Ay pardon da. Ananı.
Ey pardon ya.
Öleceğim ama. Lan 8 canım kaldı.
Lan.
Ananı.
İşte şerifim. Şerifler böyle iyidir. Şerif ol.
Ananı sikeyim.
Lan küfür etme bak. YouTube şu an video açık.
<laughs>
Video açık. Bak yeminle video açık. Bir dakika.
Neredesin?
Geliyor.
Aa, K K K K K K K K. A K K K K K K K. Neredesin o? A'da mısın?
Ya saymıyor. Allah'ım 6 kere geçti ya.
Oo.
Son 30 saniye.
O rahatladım.
Ama 12'nin daha 6 kill var. Yarı benim şeyimin, benim öldürdüğüm yarısı kadar öldürdüm.
Yeter.
Ya.
GG is.
Uf erkek ya. Saadet ediyor.
Son 10 saniye.
Aha kaybettim.
Hadi 10 saniyede bıçak atak. Lan. Lan. Lan ben aldım. Ben kazandım.
Kafadan vur.
GG easy.
Nasıl lan?
Ben kazandım.
Lan ben indirdim. Ana. Lan beni indirdim.
Neyse hadi ben kaydı durdurayım.